Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte listenin on dokuzuncu bölümü Çöpçü bölümünü okuyacağız arkadaşlar. Hadi başlayalım ve neler olduğunu öğrenelim. İyi dinlemeler diliyorum size de. Hadi başlayalım. Çöpçü. Tintown'da ışık yoktu. Letta yanlış yere adım atarak düşmekten korktuğu için tedirgin bir şekilde yürüyordu. Geçen sefer buraya gelirken takip ettiği yolu hatırlamaya çalıştı. Bu sefer etrafa koşturan çocuklar yoktu ama karanlık köşelerdeki insanların onu izlediğini hissedebiliyordu. Adımlarını hızlandırdı. Onu takip eden biri var mıydı? Dikkat kesildi ama kalbi o kadar hızlı atmıyordu ki emin olamıyordu. Durdu. Arkasında bir yerlerde yuvarlanan bir taş yanından geçerken bileğine çarptı. Birini önüne çıkıp yolunu kapadı. Bir adam kim olduğunu görmedi ama nefes alışını duyabiliyordu. Sen kim? Ne istiyor diye sordu. Kendine güveniyormuş gibi konuşmaya çalışıyordu. Sen yine geldi. Alçak sesle konuşan adamın sesini tehdit eden bir ton vardı. Daha önce bu sesi nereden duyduğunu hatırlamaya çalışmıştı. Sen kim? Diye sordu bir kez daha. Eve git dedi adam. Geri gelme. Beni duyuyor. Letta'ya doğru bir adım attı. Artık nefesini yüzünde hissedebiliyordu. Onun, oradan uzaklaşması gerekiyordu. O sırada bir el omzuna dokundu. Sorun yok. Dönünce arkasında uzun yapılı bir adamın olduğunu gördü. Pekala Smith dedi. Sesini alçak ama sertti. Smith sesini tanıdık gelmesinin sebebi buydu. Adam çöpçü Smith Fairfall'dı. Kızın burada iş yok dedi Fairfall. İşi yok. Bu doğru. Adam Letta'nın omzunu sıktı. Letta kafasını kaldırdı. Şimdi kim olduğunu görebiliyordu. Kirch dedi. Geçen sefer tanıştığı adamın oğluydu. Bu kadar şanslı olabildiğine inanamıyordu. Evet dedi Kirch. Senin burada işin var. Ben babamı görmeye geldi dedi Letta. Şimdi anladı Smith. Kirch Tellon'un Smith Fairfall'a sorduğu bu soru bir meydan okumaydı. Letta bundan emindi. Kız bela Kız bir bela dedikten sonra arkasına dönüp uzaklaştı. Gel Kirch Tellon Letta'nın elini tuttu. Beni takip et. Letta onu takip etti. Yol boyunca ormana girip çıkarak üst üste binmiş kulübelerin pis kokuların yanında çaresiz ve umutsuz duygularıyla kaplı yollardan geçtiler. Kirch arka arkaya dizilmiş kulübelerin sonuncusunun önüne gelerek durdu. Smith Fairfall kötü adam değil dedi ona dönerek. Bozguncular onu ve oğlunu aldı. Çocuk çok korktu. Letta çocuğun çığlıklarını hala duyabiliyordu. Kötü insanlar, kötü insanlar. Gözlerindeki korku da aklından çıkmıyordu. Sen babanla ne konuşacak? Ben ona diye kekeledi. Erimeden önce bir şeyi soracak. Kirch kaşlarını kaldırdı. Letta devam etti. Ve şifalı bitki getirdi. Kirch kulübenin alçak kapısında kafasını eğerek içeriye geçerken Letta da onu takip etti. Evi tümüyle karanlık değildi. Köşedeki mum Letta'nın yaşlı adamın duvarın yanındaki sandalyeye oturduğunu görmesine yetecek kadar odayı aydınlatıyordu. Babam ya karanlığı sevmiyor diye açıkladı Kirch. Ben uyuyana kadar ışığı açık tutuyor. Odada çürümüş ete benzeyen tuhaf bir koku vardı. Ölü bir hayvan mı vardı? Letta yaklaşınca kokunun adamın bacağında geldiğini fark etti. Açık yara şimdi sarı iltihaplarla kaplanmıştı ve üzerinde kara sinekler uçuşuyordu. Letta'nın midesi kalktı. Adı ne diye sordu. Solam dedi, adı Solam. Su getir dedi Letta ve çantasındakileri çıkarmaya başladı. Sadece yağmur suyu var dedi Kirch. Hiç yoktan iyi diye cevap verdi Letta hızlıca. Yağmur suyu o kadar kirliydi ki insanlar deniz suyu gibi onu da içmiyordu. Yine de Letta yara için zararlı olmayacağını düşündü. Letta Kirch'e seslenerek bez getir dedikten sonra yaşlı adamın önünde diz çöktü. Solam dedi nazikçe. Bitki getirdim, seni iyileştirecek. Çantasında küçük su şişesini çıkararak adamın dudaklarına yaklaştırdı. Yaşlı adam hafifçe dudaklarını ıslatıp sudan yavaşça içtikten sonra şişeyi Letta'ya doğru itti. Kirch gelip için el, içi bulanık suyla dolu bir kaseyle gri bir parça bez verdi. Letta bacağını paslı bir demirle kestiği zaman otacının Benjamin'e verdiği aynı safa şeyi türünü çantasına çıkardı. Bu ilacın iltihabı kurutma gücü olduğunu biliyordu ama önce yarayı temizlemeliydi. Suya batırdı. Bez parçasını kesiğin kenarlarında değdirmeye başladı. Sürekli sinekleri uzaklaştırmak zorunda kalıyordu ama yaranın kenarları temizlenene kadar devam etti. Sonra elinden geldiğince dikkat ederek tentürü açık yaraya sürdü. Bunu nazikçe yapmasına rağmen yaşlı adam tentürü yarasına değdirdikçe inliyordu. Letta ilacı sürmeye devam ederken konuşarak onu sakinleştirmeye çalışıyordu. Neredeyse bitti dedi hafifçe elini dokunarak, neredeyse bitti. En azından sinekleri uzak tutsun diye yaralı bacağını kumaş parçayla sardı. İşini bitirdiğinde yaşlı adam teşekkürler dedi. Letta çantasını tekrar toplarken Kirch san, kız sana bir şey sormak istiyor dedi. Hayır dedi Letta, dinlenmem lazım. Başka bir gün gelirim. Hayır dedi Solam. Şimdi sor. Letta topuklarının üzerinde oturarak ona baktı. Nice dedi. Kimyasal bir madde galiba. Gümüş bir kutuda saklanıyor. Nice diye tekrar etti yaşlı adam. Yavaşça, çok uzun zaman önceydi. Bir süre sessiz kaldı. Etla, Letta nefesini tuttu. Suçlular üzerinde kullanıyordu. Beynin dili yöneten bölümüne zarar verir. Liste ba liste baba dedi Kirch. Listeye göre konuş.
Letta Kirch'in sesindeki korkuyu hissedebiliyordu. Dönüp ona baktı. Lütfen dedi, gerek yok. Kirch omuzunu silkti. Yaşlı adam konuşmaya devam etti. Sol temporal lob. Burası beynin dil anlayan ve onu üreten bölgesidir. Babam erimeden önce bir bilim insanıydı, de- dedi Kirch sesi titreyerek. Tanrı beni affetsin diye fısıldadı yaşlı adam. Letta öne eğ öne eğildi. Nice'ni biz bulduk. Hans Nice zamanın ünlü bilim adamlarından biriydi. Bunamaya çare ararken bu kimyasal maddeyi keşfetti. Nice suda çözülebilir, tatsız, kokusuz ve renksizdir. Ayrıca çok etkilidir. Ne için etkili diye atıldı Letta. Nice içildiğinde beynin sol lobu, lobuna zarar verir. Artık konuşamaz, okuyamaz, yazamaz ve dili anlayamazsın. Diğer canlılardan tümüyle koparsın. Ayrıca yeni bir dilde oluşturamazsın. Bir süre sessizlik oldu. Letta böyle bir şeyin neden olacağı olacağını yalnızlığı kafasında canlandırmaya başladı. Bu madde suçlular için kullanılırdı diye devam etti yaşlı adam. Sadece yeniden topluma dönmesine izin vermey verilmeyecek azılı suçlulara karşı. İnsan hakları savunucuları önce bize biraz yaygara çıkardı ama Nasli'nin hangi türde suçlular üzerinde kullandığını gördüklerinde insanlar onlara destek vermedi. Sadist seri katiller, çocuklara zarar verenler. Letta kafasını salladı. Nefes almaya cesaret edemiyordu ama elbette iş bununla kalmadı diye devam etti yaşlı adam. Ne demek istiyorsun? İlk önce akıl hastalarına el attılar. Hükümet akıl hastalarının üzerinde Nasli'nin gizlice kullanmaya başladı. Bu madde onları daha sakin ve başa çıkabilir bir hale getiriyordu. Durdu. Letta ona bir daha su verdi. Bu sefer kana kana içti. Madde daha sonra teröristler ve hükümete karşı çıkan kişiler üzerinde kullanılmaya başladı. Onlar da susturuldu. Nasny yüzde yüz başarı gösteriyordu ve öngörülmeyen bir faydası daha vardı. Letta bekledi. İnsanlar onu kullandıktan kısa süre sonra ölüyordu. Yani onları bu madde mi öldürüyordu? Yaşlı adam kafasını sağa sola salladı. Hayır dedi. Tam olarak değil. Madde tıbbi olarak insanların yaşamını kısıtlamıyordu. Hayır. Doktor Nicely'de ne olduğunu gördü. İnsanlar umutsuzluktan ölüyor. Çenesi göğsüne doğru düşen yaşlı adam ellerini inceledi. Letta'nın kafasında Edgeworth'un oğlunun bir bir ağaçtan asılı olduğu görüntüler canlandı. Yaşlı adam ona baktı. Neden Nicely ile ilgileniyorsun diye sordu. Şükürler olsun ki bilime dair her şeyle birlikte o da erimeden sonra yok olup gitti. Ondan bir daha bahsetmeyeceğimi hiç düşün bahsedeceğimi hiç düşünmemiştim.
Bir sebebi yok aslında diye yalan söyledi Letta. Ben kelime ustasıyım. Biri ondan bahsetti. Bulabildiğimiz bütün kelimeleri kaydetmek benim görevim. Yaşlı adam küçük acı bir kahkaha attı. Böylece onları yok edebilirsin. Böylece onları dolaşımda kaldırabiliriz dedi Letta çantasını toplarken. İnsanoğlu bir daha kelimeleri kullanacak kadar güvenilir oluncaya kadar dedi. Bu insanlara gerçeği söylemeye cesaret edemiyordu. Onlar hakkında hiçbir şey bilmiyordu. Listeye göre konuşmak konuşmamak zaten yeteri kadar tehlikeliydi. Yaşlı adamın eline dokundu. Teşekkürler dedi. Umarım bacağın yakında iyileşir. Bekle dedi adam. John Noah nasıl? Onu görüyor musun? Evet dedi Letta. Onu görüyorum. Ya diğer kardeşleri hala oradalar mı? Amelia Dear orada. Onlar üç kişiydi. Üç kız kardeş. Güzel kızlardı. İsimlerini hatırlamıyorum. Noah onları çok severdi aslında. Onlar gerçekten sevdiği tek insanlardı. Sonra bozuştular. Amelia Noah ile kaldı. Sesi o kadar kısıktı ki Letta yaşlı adamın başkasından çok kendi kendine konuştuğunu sandı. Ayağa kalktı. Kirch gel geri gelip Letta'ya yol vererek seninle gelebilir miyim dedi. Letta ona itiraz edemedi ama kafası duyduklarıyla karmakarışık olmuştu ve yalnız kalıp neler olduğunu anlamaya ihtiyacı vardı. Umarım ne yaptığını biliyorsundur dedi Kirch kapıya geldiklerinde. <clears throat> Letta ona baktı. Ne biliyordu? Yoksa şüphelenmiş miydi? Adam elini omzuna koyup gözlerine baktı. Yardıma ihtiyacın olursa beni nerede bulacağını biliyorsun. Teşekkürler dedi Letta. Şimdi gitmem gerekiyor. Babamın yanına dön. Ona iyi bak. Bunu al. Çantasını karıştırıp te- tentürü buldu. Bunu kullan, işe yarayacaktır. Kirch küçük şişeyi aldı. Teşekkürler dedi yavaşça. Ama artık bizim yardımımızın işe yaray Bizim yardımımızın işe yarayacağını sanmıyorum. Adamın Tin Town'a gidişini izleyerek Letta'nın kalbi sızladı. Bu kadar zaman boyunca böyle berbat bir yerde yaşayıp neler olup bittiğini an- nasıl anlayamamıştı. Arkasını dönünce karşısında karanlığı içinde beliren kapıyı buldu. Letta gecenin büyük bir kısmını öğrendiği şeyler üzerinde düşünerek geçirdi. Suyu içme. Benjamin'in ona söylediği tek şey buydu. Letta onun sayıkladığını düşünmüştü ama artık bu kelimelerin ne anlama geldiğini biliyordu. Noah bu kimyasal maddeyi suya karıştırmış mıydı? Bunu yaptıysa kendisinde seçtiği kişiler de sudan içmiyor olmalıydı. Belki de henüz maddeyi suya karıştırmamıştı. Bunu öğrenmesi gerektiğine karar verdi. Şu an başka bir şeyin anlamı yoktu. Sabah olduğunda yorgun düşmüştü ama dinlenemiyordu. Kafasında hala düşünceler, yarım yamalak planlar içinde çaresizlik duygusu vardı. Gitmem gerekiyor diye düşündü. Su. Gidip su alacağım. Paltosunu alıp dışarıya çıktı. Hala sabahın erken saatleriydi. Kar erimiş olsa da hava buz gibiydi. Rüzgar kuzeyden esiyordu. Letta farkında olmadan ayakları onu Wilbur'un su dağıttığı meydana giden hafif yokuşlu yola götürmüştü. Acaba Wilbur John Noah'nın onlara yapmayı planladığı şeyi duyduysa ne derdi? Letta çocuğun yanına yaklaşırken yaşlı bir adam şişesini doldurmuş uzaklaşıyordu. Merhaba kelime ustası diye selam verdi adam. Merhaba diye yanıtladı Letta. Adamın kendisini tanımasını şaşırmıştı. Demek ki insanlar onun kelime ustası olduğunu artık kabullenmişti. Yine de onu her selamladıklarında gözleri etrafta Benjamin'i arıyordu. Benjamin adını andığında içinde artık alıştığı o acıyı hissediyordu ama bu duyguyu bir kenara bırakıp Wilbur'a doğru yürümeye devam etti. Çocuk onu görünce gülümsedi. Merhaba Letta dedi. Merhaba diye karşılık verdi. Sen su için geldi. Evet dedi gülümseyerek. Ben susadı. Masanın altında bir bardak alıp onu yerdeki bir şeyden doldurdu. İç dedi. Letta bardaktan iştahla yudumladı. Güzel su dedi. Serin. Wilbur kafasını salladı. Letta başıyla Wilbur'un arkasında yükselen kuleyi işaret ederek sordu. Bütün sular kuleden geliyor. Evet dedi Wilbur. Sesindeki gururu duyabiliyordu. Su temiz olsun diye kuleye pompalanıyor. Pompalamak su işin işinde çalışanların kullanabildiği bir kelime. Nasıl temizleniyor dedi kaşlarını çatarak. Kimyasallarla dedi Wilbur tereddüt etmeden. Kimyasal bir başka uzmanlık kelimesiydi. Letta ona hayranmış gibi bakmaya çalıştı. Sen onda çalış orada çalışıyor Wilbur diye sordu. Wilbur'un yüzü kızardı. Etrafa bakıp kimsenin onları dinlemediğinden emin olduktan sonra cevap verdi. Bazen dedi, bazen. Musluğu açıp Letta'nın şişesini doldurmaya başladı. Bu hafta orada çalışıyor diye devam etti Letta. Wilbur gururla cevap verdi. Bu sabah. Ben sen suyu temizledi, kafasını salladı. Bu konuda konuşmaya izin yok. Peki dedi Letta ve kafasındaki düşünceleri şeyi ön, ondan aldı. Ark'taki suyun yaşamsal bir önemi olduğundan bu konu hakkında konuşulması yasaktı. Su kulesi çok sıkı korunuyordu. Çünkü Noah bozguncuların su bitkisinin elde ederek Ark'ın kontrolünü ele geçireceklerinden korkuyordu. Temel kontrolü okuldan hatırlıyordu. Kirli su varillerle kuleye taşınır ve burada temizlenirdi. Temiz su büyük tanklarla depolanır, buradan da su istasyonlarına pompalanırdı. Bütün bu bilgilerin yeterli olmadığını çok iyi biliyordu. Su bitkisi hakkında her şeyi bilmesi gerekiyordu. Her şeyi. Arkadaşlar bu bölümümüzün de sonuna gelmiş bulunmaktayız. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Yavaş yavaş kitabımızın sonuna geliyoruz. Eğer istediğiniz kitap varsa arkadaşlar söyleyin. Yani şu an kitabım var. Yani yeni kitaplar almıştım zaten, Instagram'dan takip edenler beni bilir. Yani oradan bizi takip edenler daha doğrusu. Ee, siz de eğer kitap Yani kitap okumamı istiyorsanız, yani sizin istediğiniz kitapları ve alamadığınız ya da almak istemediğiniz, başkasından dinlemek istediğiniz ya da öyle işte merak ettiğiniz kitapları okumamı istiyorsanız arkadaşlar yapmanız gereken sadece yorum yazmak ya da utanıyorsanız iletişim adresinden ya da Instagram özelden yazabilirsiniz arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Seviliyorsunuz, cansınız. Görüşmek üzere. Bay bay dostlar. Unutmayın ha. Görüşürüz. Utanmayın da. Bay bay.